Transfer iddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son birkaç günün transfer iddialarıyla yeniden karşınızdayım. Videomuza hemen geçeceğiz ancak geçmeden önce hala aramıza katılmadıysanız maksimum 5 saniyenizi alacak bir işlemle kanalımıza abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olarak kanalımızda devam eden forma ve krampon çekilişine katılabilirsiniz. Şimdi dilerseniz son günlerin transfer iddiaları sizlerle oluyor. Keyifli seyirler. Manchester United'da takımdaki yeri belli olmayan ve antrenmanlara katılmadığı gibi maçlarda yedek soyunan Ronaldo'nun geleceği hala belli değil. Ligin ilk maçında kötü sonucun ardından Erik ten Hag'ın Ronaldo'yu yedeğe atması eleştiri konusu olmuştu. İngiliz basınındaki haberlerden anlaşılan o ki Erik ten Hag'la Ronaldo'nun arası pek de iyi değil. Zaten Hollandalı hoca bir forvet istediğini söylemişti. Cristiano Ronaldo'nun ismi en az 10 takımla anıldı ama hiçbirine imza atmadı. Hala da geleceği hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Eski takımı Real Madrid'in ona bir teklifi olmasa bile Real Madrid taraftarları Ronaldo'yu yeniden istiyorlar. Dün bir Real Madrid taraftarı Başkan Perez'e Ronaldo'yu al başkanım dedi. Ancak Perez Cristiano mu? Yeniden mi? 38 yaşındayken mi diyerek bu transferin olmayacağını ima etti. Ronaldo'nun ablası Katia Aveiro da Başkan Perez'in Ronaldo'nun yaşıyla alay etmesine sinirlenmiş gibi görünüyor. 38 yaşında ama hala 2 metreden fazla zıplayabiliyor. 3 dakika orada kalabiliyor ve vücudunda yağ yok. Kendine saygı duy yaşlı adam. Sen 75 yaşındasın. Ronaldo'nun Real'e transferi %1'den bile az görünüyor. Ancak belli ki isteyen taraftarlar var. Peki siz Ronaldo'nun yeniden Real'e dönmesini ister misiniz? Kadrosunda yıldız futbolcuları barındıran Paris Saint-Germain kadrosunu daha da derinleştirme adına Manu'dan Marcus Rashford'la ilgileniyordu. Marcus Rashford'un menajerliğini yapan kardeşi Dwayne Maynard geçtiğimiz günlerde Paris Saint-Germain yönetimiyle görüştü. Manu ise oyuncunun kontratının bitimine bir yıl kalmasına rağmen gidişine sıcak bakmıyor. Satmak istemiyorlar. Rashford Manu altyapısından yetişmişti ve Manu dışında hiçbir takımda oynamadı. İngiliz futbolcular genelde İngiltere dışına çıkmayı pek tercih etmiyorlar. Ama Rashford'un gitmek isteyip istemediğini henüz bilmiyoruz. Sol bek eksiği olan ve sol bek almak isteyen Manchester City, Brighton forması giyen Cucurella'yı istemiş ancak oyuncuyu Chelsea almıştı. Manchester City şimdi Atletico Madrid forması giyen Renan Lodi'yi istiyor. Manchester City'nin ilgilendiği diğer bir sol bek de Borussia Dortmund forması giyen Rafael Guerreiro. La Liga'nın başlamasına rağmen hala yeni transferlerinin büyük bir çoğunluğunun lisansını çıkaramayan Barcelona, Frenkie de Jong'u göndererek ekonomik açıdan bir miktar rahatlamak istiyordu. Genç Hollandalı için Premier Lig'den Manchester United ve Chelsea gibi takımların ciddi bilgisi olmasına rağmen kendisi gitmek istemiyor. İngiliz basınından The Telegraph'ın haberine göre Frenkie de Jong'un gitmek istememe nedeni kız arkadaşının Barcelona dışında bir şehirde yaşamak istememesi. Barça'nın ekonomik açıdan bir nebze daha rahatlayıp yeni transferlerine lisans çıkarabilmesi için Frenkie de Jong'u elden çıkarmak istediği de biliniyor. Romelu Lukaku'yu Inter'e, Timo Werner'i Leipzig'e gönderen Chelsea bir anda santraforsuz kaldı. Şu anda ellerinde sadece Armand Broja ve Michy Batshuayi var. Chelsea bir ya da iki tane santrafor daha almak istiyor. Chelsea Teknik Direktörü Tuchel, Leva'yı transfer eden Barça'da yedek kalması beklenen Pierre-Emerick Aubameyang'ı istedi. Barça maaş yükünden kurtulmak ve bir miktar da olsa bonservis kazanma adına Aubameyang'ın gitmesine sıcak baksa da Aubameyang gitmek istemiyor. Hatta Aubameyang kulübün içinde bulunduğu ekonomik çıkmazdan dolayı maaşında indirime gitmeyi bile kabul ediyor.
Barça'da sürekli lisans krizinden bahsediyoruz. Bu lisans krizinin içindeki futbolculardan bir tanesi de Franck Kessie. AC Milan'la kontratının bitmesinin ardından bedavaya transfer edilen Kessie'nin lisansı henüz çıkartılamadı. Eğer ilerleyen günlerde de çıkarılamazsa Kessie'nin eski kulübü AC Milan oyuncuyu yeniden transfer etmek istiyor. Aynı durum Chelsea ile kontratının bitmesinin ardından serbest kalan Christensen için de geçerli. Bu iki futbolcunun kontratlarında lisansın çıkarılamaması halinde serbest kalır maddesi var. Oyuncular isterse gidebilecekler bedavaya. Bu yaz transfer döneminde yıldız futbolcuları transfer eden Galatasaray bir yıldızla daha ilgileniyor. Fransız basınından ve yerel basınımızdan birçok kaynağa göre Galatasaray Icardi ile ilgileniyor. Galatasaray Icardi'yi bir sezonluğuna kiralamak istiyor. Ama maaşının büyük bir bölümünün Paris Saint Germain tarafından karşılanmasını istiyor. Paris yönetimi de Icardi'nin gidişine sıcak bakıyor ancak maddi şartları nelerdir bunu şu anlık bilemiyoruz. Zaten Paris'in teknik direktörü Christophe Galtier de Icardi'ye kulüp arıyoruz. Bence bir yere gidip kariyerini yeniden canlandırması gerek diyerek göndermek istediklerini doğruladı. Icardi'nin Paris Saint Germain'de 9 milyon euro civarı bir maaşı var. Bu maaşın yarısını Galatasaray karşılasa bile ciddi bir maaş yükü anlamına geliyor. Bence bu parayla disiplinsiz ve futbolu pek de önemsemeyen bir futbolcu yerine iyi bir stoper alınsa takıma daha fazla katkısı olur. Santrafor adaylarından biri de uzun süre Fenerbahçe'nin ilgilendiği ancak alamadığı Andrea Belotti. Belotti Fenerbahçe'den 7 milyon euro maaş ve 10 milyon euro imza parası istemişti. Ancak Belotti bunları talep ettiğinde bir ay önceydi. Ve o zamanlar oyuncuyla Milan ve Inter'de başta olmak üzere dev takımlara ilgileniyordu. Günümüzde en ciddi şekilde ilgilenen takım Jose Mourinho'nun Roma'sı. Onlar da elindeki Özbek santrafor Eldor Shomurodov'u gönderebilirse Belotti'yi almayı düşünüyorlar. Teklifleri 2.8 milyon euro yıllık ücret. İtalya'da vergileri oyuncular bizzat kendileri ödedikleri için bu 2.8 milyon euronun tamamı Belotti'nin cebine girmiyor. Galatasaray ise Belotti'ye 2,5 milyon euro yıllık ücret ve 1 milyon euro imza parası teklif etti. Şu anda en yüksek teklif Galatasaray'ın oldu. Tabi oyuncu İtalya'dan ayrılmayı düşünmüyor ve önceliği Roma. Eğer İtalyan kulüpleriyle anlaşamazsa İbre yeniden Galatasaray'a dönebilir. Galatasaray'ın gündeminde olduğu söylenen Memphis Depay, Mertens'in Galatasaray formasıyla imza atarken verdiği pozu beğendi. Bu hareket sosyal medyada defalarca paylaşılınca Depay beğenisini geri çekmek zorunda kaldı. Depay'ın Barça'da 10 milyon euronun üzerinde bir maaşı var ve Galatasaray'ı geçtiğim hiçbir kulübümüzün bu parayı karşılayabileceğini sanmıyorum. Zaten Juventus Depay'ı ciddi şekilde istiyor ve eğer Barça ile kontratını feshederse transfer edecekler. Barça'da ekonomik yükünden kurtulma adına oyuncuyu göndermeye sıcak bakıyor. Ama Galatasaray adına dediğim gibi ekonomik açıdan bu transfer bayağı zor. Galatasaray'da bu sezon hem hazırlık maçlarında hem de ilk lig maçında gösterdiği performansla beğeni toplayan Yunus Akgün'ün kontratı uzatılacak. Yunus Akgün'ün yalnızca bir yıllık kontratı kaldı ve 900.000 TL kazanıyor. 1 milyon bile değil. Galatasaray Yunus'un kontratını 2 yıl daha uzatıp maaşını 12 milyon TL yani günümüz kuruyla 650 bin euro seviyelerine çekmeyi düşünüyor. Bu sözleşmeyi kısa sürede imzalamak önemli çünkü Yunus'un birçok talibi var ve dediğim gibi yalnızca bir yıllık kontratı kaldı. İmzalamak lazım.
Fenerbahçe'nin santrafor listesinde en tepede bulunan isim daha önce de söylediğim gibi Maxi Gomez'di. Fenerbahçe oyuncuyla anlaşmasına rağmen kulübünü ikna edemeyince başka adaylara yöneldi. Fenerbahçe'nin şu an için birinci santrafor adayı geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ta kiralık olarak oynayan Chelsea'li Batshuayi. Belçikalı futbolcu için kiralama teklifi yapılmıştı ama Chelsea doğrudan satmak istediği için şimdi bonservis pazarlığı yapılıyor. Chelsea'nin beklentisi 7 milyon euro bonservis. Fenerbahçe 4 milyon euroya bu transferi bitirmeyi amaçlıyor. Batshuayi geçtiğimiz sezon Beşiktaş'tan 3.1 milyon euro yıllık ücret kazanmıştı. Fenerbahçe'den de benzer paraları kazanmasını bekliyoruz. Fenerbahçe'nin ilgilendiği diğer bir santrafor da bu yaz transfer döneminde Beşiktaş ve Galatasaray'ın da gündemine gelen Keita Balde. 27 yaşındaki futbolcu son olarak Cagliari forması giyiyordu. Kontratı bitince oradan ayrıldı. Son sezon performansı 26 maçta 3 gol 2 asist şeklindeydi. Pek formda bir oyuncu olduğunu söyleyemeyiz. 2018 yılında 30 milyon euroyu bulan piyasa değeri 4 yıldır düşüş halinde ve şu anda 3 milyon euroya kadar geriledi. Fenerbahçe'nin ilgilendiği santraforlardan biri de yine tanıdık bir oyuncu. Alexander Sörloth. Sörloth işi Fenerbahçe adına zora girdi. Çünkü Köln, Anthony Modeste'yi Dortmund'a sattığı için Sörloth'u kiralamak istiyor. Leipzig yönetimi de eğer Fenerbahçe oyuncunun bonservisini alamayacaksa Süper Lig'e kiralamaktansa Bundesliga'ya kiralamanın daha mantıklı olduğunu düşünüyor. Bu arada tekrar hatırlatalım, Leipzig 10 milyon euro bonservis, Sörloth'u 3 milyon euro maaş istiyor. Bonservisini almak zor. Bu sezon birçok kez Brezilya Ligi'nden ya da Portekizce konuşabilen futbolcu transfer eden Fenerbahçe bu transferlerine bir yenisini daha ekliyor. Fenerbahçe takımındaki stoper eksikliğini Flamengo forması giyen 35 yaşındaki David Luiz'e kapatmayı düşünüyor. Avrupa'da Benfica, Chelsea, Paris Saint-Germain ve Arsenal gibi takımların formasını giyen David Luiz 2021 yılında ülkesine tekrar dönmüştü. Ülkesine dönmeden önce de Fenerbahçe ile ismi anılıyordu. Fakat 4 milyon euro maaş istediği için o iş olmamıştı. David Luiz şu anda Flamengo'da yaklaşık 3,5 milyon dolar kazanıyor. Fenerbahçe'ye gelirse ne kadara gelir orasını bilemiyoruz. Deneyimli stoper bu sezon çıktığı 31 maçta bir asistlik katkı sağlarken 9'da sarı kart gördü. Kontratı Aralık ayında sona eriyor. Beşiktaş daha önce birçok kez videolarımda bahsettiğim Christian Fassnacht transferini kulübünün yüksek bonservis beklentileri sebebiyle askıya almıştı. Beşiktaş yönetimi teknik direktör İsmail'in alınmasını özellikle istediği Christian Fassnacht'ı yeniden gündemine aldı. Zaten Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi de geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada oyuncunun listede olduğunu söylemişti. Christian Fassnacht sezona güzel bir başlangıç yaptığı için Young Boys oyuncusunu bırakmak istemiyor. Öyle ki 28 yaşındaki oyuncu bu sezon çıktığı 4 maçta 2 gol 1 asistle oynuyor. Bir kanat oyuncusuna göre gayet iyi. Beşiktaş'ın hedefi bu transferi 3 milyon euroya tamamlamak. Beşiktaş, Emirhan İlkan'ın ayrılığının ardından Emirhan yerine Sivasspor'dan Kerem Atakan Kesgin'le ilgileniyordu. Beşiktaş, Kerem için pazarlıklara 1 milyon eurodan başlamıştı. Görüşmeler olumlu şekilde ilerliyordu ve nihayet anlaşmaya varıldı. Genç oyuncunun da gelmek istediği biliniyor. Yabancı sınırında Beşiktaş'ın elini epey rahatlatacaktır. Beşiktaş yabancı sınırından dolayı yerli rotasyonunu geniş tutma adına Verona forması giyen Koray Günter'le ilgileniyordu. Koray Günter'le bir görüşme yapıldı. Oyuncu yıllık 2 milyon euro istedi. Beşiktaş da maliyetinden dolayı bu transferden vazgeçti. Diğer yerli adaylara bakılacak.
Beşiktaş, Welinton'un ayrılma ihtimaline karşın Alvaro Gonzalez'le ilgileniyordu. Son olarak Marsilya forması giyen ve kontratının bitmesiyle birlikte takımdan ayrılan Alvaro Gonzalez'in bonservisi elinde. Beşiktaş oyuncuya bir teklif götürmedi. Sadece mali şartları soruldu. Oyuncuyla bir dönemler Galatasaray'da ilgilenmişti ama teknik direktör Okan Buruk oyuncuyu istemedi. Avrupa'dan bazı takımlar hala oyuncuyla ilgileniyorlar. Geçtiğimiz sezonun sonunda Trabzonspor'la kontratının bitmesinin ardından takımdan ayrılan ve daha dolgun bir sözleşme arayan Nwakaeme aradığını bulamadı. Bunun üzerine Nwakaeme Trabzonspor'a geri dönmek istediğini Ahmet Ağaoğlu'na iletti. Başkan da Nwakaeme'nin bu isteğini teknik direktör Abdullah Avcı'ya söyledi. Abdullah Avcı şartlar uygunsa onay verdi. Eğer Nwakaeme ekonomik açıdan aradığı teklifleri bulamazsa bir ya da birkaç sezon daha Trabzonspor formasını giyebilir. Trabzonspor daha önce bahsettiğim Enis Bardi transferini resmi olarak açıkladı. Oyuncuyla opsiyon hakkı Trabzonspor'a ait olmak üzere 3+1 yıllık kontrat imzalandı. Enis Bardi yıllık 1.3 milyon euro kazanacak. Kulübü Levante'ye ise 3 milyon euro bonservis bedeli ödenecek. Bir önceki transfer videomuzda Trabzonspor'un Enis Bardi'nin yanı sıra Marc Bartra'yı da transfer edeceğinden bahsetmiştim. Trabzonspor Marc Bartra transferini bitirdi. Hayırlı olsun. Bugünlük transfer haberlerimizin sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.